Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Singing'de e, geçen bölümde Rengin şarkı söylemişti. Şimdi ben söyleyeceğim. Kamerayı Rengine veriyorum. Birazdan görüşmek üzere.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hangi şarkıyı seçtim bilmiyorum. Görmedim ben de.
Ne oluyor? Birazcık aksilikler oluyor.
Arkadaşlar yükleniyor.
Hı. Aşk lazım söyleyeceğim arkadaşlar. Ama kimse yok. Ne yazık ki.
Arkadaşlar kimse olmadığında söyleyemiyoruz.
Evet.
Çünkü başkasıyla söylemek zorundayız.
Kiraz mevsimini söyleyeceğim.
Benim öbür şeyim yaptı.
Aynen.
Kiralık aşkı da söyleyebilirdim.
Aynen. Kiralık aşk. Üf.
Arkadaşlar atlar da görüyorsunuzdur.
Kiralık aşk.
İnşallah. Buraya arkadaşlar daha çok yakınlaştırabilsek şuraya kiralık yazıyor.
Kiralık aşk. Kiralık. Neden çıkmıyorsun acaba? Kiraz, ha kiraz mevsim. Ne oluyor buna ya? Ayrıca haberim.
Arkadaşlar bence biz hazırlayıp gelelim çünkü çok uzun sürecek.
Aynen.
Arkadaşlar şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar küçük bir duyuru yapmak istiyorum. Belki bu video devam ettiremeyiz. İkinci bölümü çekebiliriz. Çünkü internet çekmemeye başladı. O yüzden bir daha deneyip geleceğiz arkadaşlar. Görüşürüz.